Bir hüzün gibi geçtin dünyadan Mustafa Sungur. Sonsuz bir rüya mıydın sen düşlerin arasından doğup gelen? Bir kelebeğin narin kanadında Zübeyir Gündüzalp'e omuz veren, Eflani'de nurda fani olan büyük insan, bir kelebek gibi göçüp gittin fani dünyaya doyamadan. Adını taşımanın onuruydu seni yazmak. Seni yazmak Barla'nın dağlarına, taşlarına, derelerine. Seni yazmak Risale okuyan çocukların gümüş kalbine. Seni yazmak yan yana Zübeyir Gündüzalp ile tarihe. Bak Eflani'de elmalar kızardı. Bir hüzün gibi geçtin dünyadan, dünya kızardı. Bir şiir kaldı ardında kırmızı kitaplar arasında. Bir de tarihe sığmaz nur destanı.